Herkese merhaba. Ben Han kanalına hoş geldiniz. Bugün farmımızın ikinci günündeyiz. Ben bir adet atak SC basacağım zamanı daha iyi anlayabilmemiz için. Sizlerle beraber slotu keselim. Arkadaşlar bir arkadaşımız geldi. Sanırım slot 10'daydı. Başka bir slota geçeceğiz. Ben boş bir slot bulup tekrardan videoyu açacağım. İkinci busumuzu aldık. İkinci yarım saatin içerisindeyiz. Devam ediyoruz. Üçüncü busumuzu da aldık. Yaklaşık birkaç dakika oldu. Devam ediyoruz. Evet, dördüncü busumuzu aldık. 23 dakikamız var hala bir saati doldurmaya. İki salamander staff, bir tane de kırdırmalık şart. Devam ediyoruz. Videoyu dondurduktan sonra hemen tekrardan bir bus daha aldım. Şöyle 22. dakikadayız. Toplamda 5 busumuz oldu. Enteresan bir şekilde drop almaya devam ediyoruz bugün. Bakalım devamı gelir umarım. Bir arkadaşımız geldi. Biz ona da almadığımız halde de aldı. Onu kestik. Şöyle üstte bir arkadaşımız daha var. O da gelip bizi kesmişti. Tam o sırada 6. busumuzu aldık. Yalnız ben videoya çekemedim o kısmı. Devam ediyoruz. Birinci saatimizi bitirdik. Ağaç SC'lerimi henüz yeni basmıştım. Tekrar bir bus daha aldık. Toplam 7. busumuzu almış olduk. Devam ediyoruz. Evet, 29. dakikadayız. Tekrar bir bus daha aldım. Diğer bus burada arkadaşlar. Çok fazla bir zaman geçmedi. Yaklaşık bir dakika geçmiş. Yani tekrardan bir bus daha aldık. Devam ediyoruz.
DC yedik. Şu anda hala bir buçuk saatimizin dolmasına 24 dakika var. 8 boost'tayız. Ben de flash'ımı alıp basıp tekrar slota geçip devam edeceğim. Drop aldıkça sizlere göstereceğim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar 1,5 saatin dolmasına 10 dakika var. Bir boost daha aldım. Şu şekilde SC'den göstereyim ben size. Devam ediyoruz. Dördüncü yarım saate girdik. Son SC'lerimizi bastık. Bu SC'lerle beraber yarım saat sonra 2 saatimizi tamamlayacağız. Bir best daha aldık. Devam ediyoruz. Şöyle göstereyim ben sizlere. 10. busumuzu da aldık. Hep beraber görelim. İkinci saatimizin bitmesine 13 dakika var. Devam ediyoruz. Bu arada silahımızın bir tanesinin RPR'si geldi. Diğerinde %14. Bu silahın da RPR'si gelince görev okuyla devam edeceğim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar Covid Bedo isimli arkadaşımız geldi. Ne zaman çıkacağımızı sordu. Ben de videoda olduğumu söyledim. Selam var. Teşekkür ediyoruz. 11. busumuzu aldık. Partide buffer'ım olduğu için buffer'ın üzerine geldi. Birazdan onu da ekleyeceğim. 2 saat dolmasına 3 dakika kaldı. Bugün droplar inanılmaz derecede iyi. Şaşırdım gerçekten ben de. Evet, az önceki arkadaşımız geldi. Bu sefer bize dalmadı. Teşekkür ediyoruz. Evet, süremiz bitti arkadaşlar. 2 saat deri farmı yaptık. Yaklaşık olarak bunun 15-20 dakikası PK'ya gitmiştir. Hadi hep beraber hesaba geçelim. NPC'ye geldim arkadaşlar. Beraber çöplerimizi satalım.
Toplam 2M 700K civarında bir para olmuş nakit olarak. Tabii ki RPR masraflarımız vesaire dışında. 11 adet buz 2M 300K'dan hesapladım. 25M 300K yapmakta. 1 adet bes 1M yapmakta. 4 adet ezik buz Sunduresi satış fiyatından 1M 200K yapıyor. 2 adet kırdırmalık shell, 2 adet de Monster Stone aldık. Nakit 2M 700K. Bunları toplayınca 30M 200K yapmakta. 2 saatlik Deru Farm'ının sonucu. Bugün droplar gerçekten iyiydi. İzlemeye devam edin. Ben farklı bir slotta yine video açacağım. Keyifli seyirler. Arkadaşlar bedevi kazandım. Deri slotunu boş gördüm. İkili slot dönmeyi düşünüyorum. Alt slot da boş. Başlayalım hep beraber slotumuzu dönmeye. Şöyle görüldüğü üzere alt slot da boş. Bakalım ilk mobları keserken videonun açık kalmasını istiyorum. Belki drop düşerse. Evet, üst taraftan drop alamadık. Geçelim alt slota. Evet, ikinci slotun ilk mobunda bir adet bus aldık görüldüğü üzere. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar DC yedim. DC yedikten sonra Deru doluydu. Hango slotuna geldim. Üzerimize bir adet bus var. Bunu Deru'dan almıştık. Hala bir bus var. Devam edelim. Slottan bir adet bes aldım. Devam ediyoruz. Yine kayda değer bir drop aldıkça videoyu durdururum. Evet, bir adet daha bes aldık. Devam ediyoruz. Yine drop aldıkça videoyu durdururum ben. Evet, slottan bir adet bus aldık. Devam ediyoruz. Slot değiştirdim. Deru 3 slotuna geldim. 2 adet busumuz, 2 adet besimiz var. Saati göstereyim ben sizlere. Slotun yanında Bloodstone çıktı. Kestim. Bir adet monster aldık. Arkadaşlar Human Deru slotuna geldim. Birinci slottan bir adet bus aldım. Slottan bir adet de bes aldık. Bir adet daha bus aldık. Bir adet daha bus aldık. Devam ediyoruz. Bir adet bes aldım. Devam ediyoruz. Slotta arkadaşımız varmış. Başka bir slota geçeceğim. Tekrardan videoyu açarım. Bir adet bes ve bir adet ezik bus aldık. İki tane de çöp aldık buradan. Devam edelim. Evet, boş deri slotu buldum. Buradan devam edeceğiz. Drop alırsak gösteririm. Bu slotu beraber keselim.
Evet, slota baskına bir arkadaş geldi. Gel buraya. Ban mı yedim, ne oldu? Ha pardon, savaş varmış arkadaşlar. Farmı burada bitiririm büyük ihtimalle. Hani hangi slota gittiysem ya adam geldi. En sonunda da savaş. Bugünlük bu kadar yeter. Çok fazla farmlayamadım. Neyse, olduğu kadar olmadığı kader. İkinci günün hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci günün farmının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hep beraber hesap yapalım. 16 adet buz kastık. 2M 300K'dan hesapladım. 5 adet buz kastık. 1M 300K'dan hesapladım. 5 adet ezik buz kastık. 300K'dan hesapladım. Nakit 6M civarı kastık. Bunları da toplayınca 51M yapmakta. İkinci gün birinci gün kadar aktif geçmedi. Daha az bir gelir elde edebildik. Bir çekiliş yapmayı planlıyorum. 5. günün farmını abonelerimiz arasından bir kişiye dağıtacağım. Katılım şartlarını 3. veya 4. günün farm videosunda paylaşacağım. Bugün oyun içerisinde gerekse video çekme programında birkaç sıkıntı yaşadım. Video ile beraber farm yapmak biraz zor oluyor. Ama şu ana kadar attığım videolarda herhangi bir dislike görmedim. Hani genelde yorumlar motive edici. Bu yüzden teşekkür ederim. Desteğinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Esen kalın.